Merhaba, bugün Zürih'e yakın Schaffhausen iline 4 kilometre uzaklıktaki Rheinfall Şelalesi'ndeyiz. Burası Avrupa'nın en büyük şelalesi. 150 metre genişlik, 23 metre yüksekliğe sahip. Turistlerin çok sevdiği, rağbet ettiği bir yer. Giriş ücretli değil. Şelaleyi göstereyim. İsterseniz kişi başı 20 frank verip botla gezebiliyorsunuz. Şöyle biraz yakından da göstereyim. Şöyle ortada bir ada var. O adaya botla yanaşıp çıkabiliyorsunuz. Tepedeki bayrağa kadar merdivenle ulaşabilirsiniz. Burada böyle küçük hediyelik bir dükkan var. Frank olarak öderseniz daha uygun, euro olarak öderseniz frank daha düşük olmasına rağmen sizden daha yüksek para kesiyorlar. Bu da İsviçre'nin kendini beğenmişliği demek istiyorum. Ama çok sevimli şeyler var. Burada Victorinox bıçaklar çok ucuz. Çok hızlı geçtim pardon. Çünkü çok kısa bir süreliğine çekmeme izin verdiler. İsviçre'nin Victorinox bıçakları çok meşhur. Sorry. Thanks. Şurada bakın bıçaklar var. Bu siyahlar ve renkliler 3,80 frank. Euro alırsanız 4. Bu soyuculardan tavsiye ediyorum. Çok güzel soyuyor.
War 1,20 in Euro leider.
Wie war?
1,20 in Euro.
Tavsiye ederim. Migros'taki fiyatlarla çok bir farkı yok. Migros'ta zaten bu renkli bıçaklardan yok. Renkli almak istiyorsanız aynı fiyata buralardan alabilirsiniz. Hani çok pahalı, bizdeki gibi turistik diye aşırı fiyat koymamışlar. Alışverişten sonra şelaleyi keşfetmeye devam ediyoruz. Şu gördüğünüz merdivenlerden çıkmayı düşünüyorum bakalım. Merdivenleri tırmanmaya başlıyoruz. Merdivenlerin hemen dibinde şöyle minicik bir şelale bile var. Küçücük bir şey ama o bile çok hoş. Daha tepeye çıkmadık ama buradan da göstermek istedim. Sular bir bulut gibi gidiyor. Burada da çok sevimli, gösterebilir miyim bilmiyorum. Aynen bir kuş var. Sağ olsunlar her 10 basamakta bir seyir bölümü açmışlar.
Yaklaştıkça görüntü daha da güzelleşiyor. Yolda şöyle bir değirmen var. Sağ olsunlar İngilizce bir kelime bir koymuyorlar. Her şeyleri Almanca. Burası da şelalenin üst tarafı. İki tarafı var. Biz bu taraftan geldik. Ama isterseniz karşı taraftan da giriş var. Karşı tarafta asansör de var hatta. Burada gördüğünüz köprünün üstünden demin tren geçti ama ben yakalayamadım. Gürültüden bilmiyorum sesim duyuluyor mu? Korkunç bir gürültü ve uğultu var. Sular havalarda uçuşuyor. Nasıl olduysa buraya İngilizce bir yazı koymuşlar. Gördüğünüz gibi 150 metre genişlik, 23 metre yükseklik, en derin yeri 13 metre. Vay, şelalenin yaşı 14 bin ile 17 bin yılları arasında. Bayağı yaşlı. Buranın keyfini bence ördekler çıkarıyor. İyice umurları değil. Azıcık daha gitseler kendilerini aşağıda bulacaklar ama anlamasını biliyor. İsviçre'nin azizliği. Günlük güneşlik of terledik derken birdenbire bir yağmur bastırdı. Herkes çil yavrusu gibi dağıldı. Evet, gezimizi bir Türk olarak bir restoranda, kebapçıda tamamlıyoruz. Bana kalsa İsviçre'de raglet yerim ama ragletin peynirinin kokusuna eşim dayanamadığı için Almanya sınırından geçip kendimizi bir kebapçıda bulduk. İsviçre'ye gelirseniz raglet yiyin, peynirin kokusunu takmayın. Her zaman mı geliniyor? Hepinize iyi gezmeler.